Haydi en iyi arkadaşını kaybettiğini ve sonra onu tekrar bulduğunu hayal et. İşte Defne ve kedicik Ponçik'in hikayesi. Küçük Defne ve meraklı kedisi Ponçik, büyük bir bahçesi olan güzel bir evde yaşıyorlarmış. Her gün birlikte oynarlar, kelebekleri kovalar ve ağaçların gölgesinde dinlenirlerdi. Güneşli bir öğleden sonra eve bir postacı geldi. Her zamanki gibi meraklı olan Ponçik, postacıyı kapıdan sokağa kadar takip etti. Defne bahçeye çıktı ve Ponçik'in kayıp olduğunu fark ettiğinde gözleri yaşlarla doldu. Hıçkırarak annesine ve babasına koştu. "Ponçik gitti. Onu bulamıyorum" dedi. Anne ve babası Defne'ye sarıldı ve "Onu bulacağız tatlım" diyerek onu rahatlattılar. Mahallede "Ponçik, Ponçik" diye seslenerek onu aradılar. Tam umutlar azalmışken minik bir miyavlama sesi duyuldu. İşte oradaydı Ponçik, bir komşunun bahçesinde sıkışmıştı. Defne çok sevdiği kediciğine sarılırken yüzü neşe ve gülücüklerde dolmuştu. Ve o günden sonra Ponçik, Defne'den hiç uzağa gitmedi ve birlikte daha pek çok güzel günlerin tadını çıkardılar. Unutmayın çocuklar, sevdiklerinize daima yakın durun. Bir sonraki sefere görüşürüz. Hadi videomuzu beğenelim ve abone olmayı unutmayalım.